Küçük bir köyde yaşayan Oleg adında bir adam vardı. O, dürüst, çalışkan, sade bir insandı ama içinde hep sıcaklık ve anlayış arıyordu. Genç karısı sık sık şehre gider, evde onu kaynanası Anna Hanım'ın ellerine bırakırdı. Anna Hanım yıllar görmüş, hem sert hem de şefkatli, gururlu bir kadındı. Oleg ilk zamanlarda kaynanasının yanında kendini hep sıkılır gibi hissediyordu. Ama zaman geçtikçe fark etti ki Anna Hanım ona yalnızca damadı gibi değil, aynı zamanda bir erkek gibi bakıyordu. Oleg'in yorgun gözlerini, akşamları sessizce oturup dalıp gitmesini görüyordu. Bir yaz akşamı, güneş batarken, ikisi çay içerken Anna Hanım ansızın dedi ki, "Oleg, hayat çok kısa, yanımızdakilerin kıymetini bilmek lazım." Bu sözler Oleg'in kalbine işledi. O an ilk kez ona sadece kaynanası olarak değil, güçlü ve kendi güzelliğini yıllara rağmen koruyan bir kadın olarak baktı. O günden sonra aralarında görünmez bir bağ oluştu. Daha çok konuşmaya başladılar, anılarını paylaştılar, küçücük şeylere gülüp eğlendiler. Sohbetlerinde özel bir sıcaklık vardı. Bir hafta geçti. Karısı yine şehirdeydi, evde yalnızca ikisi kalmıştı. O gece yağmur yağdı, gök gürledi, pencereler titredi. Anna Hanım ona dedi ki, "Gel sobanın yanına otur, ısın." Oleg yakına oturdu. Eller tesadüfen birbirine değdi. Ama o dokunuş sıradan bir tesadüf değildi. Oleg uzun zamandır eksikliğini hissettiği sıcaklığı duydu. Günler geçtikçe kalbi ona daha çok çekiliyordu. Kendi kendine itiraf etmekten korkuyordu. Bu nasıl olur, bu kaynanam? Ama reddedemiyordu da. Anna Hanım ise sessizdi, fakat bakışları sözlerden daha fazlasını söylüyordu. Bir akşam, soba başında uzun uzun oturduklarında Oleg cesaretini topladı. "Anna Hanım, siz benim için sadece akraba değilsiniz artık." Kadın derin bir nefes aldı, gözlerini kapadı. İçinde fırtına vardı. Akıl dur diyordu ama kalbi uzun zamandır hissetmediği bir sevgi ve şefkat istiyordu. İşte böyle başladı onların hikayesi. Yasak ama samimi bir aşkın hikayesi. İçinde korku da vardı, umut da, tatlı bir heyecan da. Her söz, her bakış kelimelerden daha büyük anlam taşıyordu. Ve o günlerde kimse bunun nasıl biteceğini bilmiyordu. Yıkımla mı, yoksa gerçek bir mucizeyle mi?
Yağmurlu geceden sonra günler sessizce geçti. Oleg, sabahları bahçede çalışırken Anna Hanım onu izliyordu. Onun güçlü kollarıyla odun kesmesini, damın üstüne çıkıp kiremitleri düzeltmesini seyretmek, gençliğinde duyduğu eski heyecanları hatırlatıyordu. İçinde saklı kalan kadınlık duyguları, yıllar sonra yeniden uyanmaya başlamıştı. Bir akşamüstü köyde elektrikler kesildi. Ev karanlığa gömüldü. Oleg mumları bulup yaktı, küçük bir ışık masanın üzerine vurdu. Anna Hanım mum ışığında otururken yüzü gençleşmiş gibi görünüyordu. Oleg şaşkınlıkla ona baktı. Kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. Sessizlikte yalnızca yağmur damlalarının sesi duyuluyordu. Oleg kendini tutamayıp sordu. Anna Hanım, hiç pişmanlık duydunuz mu? Kadın gözlerini mum alevinden ayırmadan cevapladı.
Pişmanlık
herkesin içinde vardır. Ama bazı pişmanlıklar insanı öldürür, bazıları ise hayata bağlar. Oleg onun sözlerinden cesaret aldı. Masanın üzerinden elini uzattı, kadının parmaklarına dokundu. Anna Hanım eli titredi ama çekmedi. İçinde derin bir çatışma vardı. Hem korkuyordu, hem de kalbinde yıllardır özlediği bir sıcaklık hissediyordu. Geceler böyle devam etti. Her gün daha çok konuşuyor, daha çok sır paylaşıyorlardı. Oleg'in gözünde Anna Hanım artık sadece yaşlı bir kadın değil, ruhunu anlayan tek insan olmuştu. Bir gün köyde festival vardı. Gençler şarkılar söylüyor, yaşlılar meydanda sohbet ediyordu. Oleg de kalabalıkta dolaşırken Anna Hanım'ı uzaktan gördü. Üzerinde sade bir elbise vardı ama sanki tüm köyde ondan başka kimse parlamıyordu. Oleg'in kalbi sıkıştı. Onu herkesin içinde bile kıskanıyordu. Akşam festival bittiğinde evin yolunda yürüdüler. Sessizliğe ay ışığı eşlik ediyordu. Oleg birden durdu, gözlerini onun gözlerine dikti. Anna Hanım, sizi düşündüğümde kendimi kaybediyorum. Kadın derin bir nefes aldı, dudakları titredi. Oleg, sen benim damadımsın. Bu doğru değil. Ama gözlerinden akan yaşlar, aslında kalbinin çoktan teslim olduğunu anlatıyordu. O gece hiçbir şey söylemeden ayrıldılar, fakat ikisi de biliyordu. Artık geri dönüş yoktu. İçlerinde başlayan yangın, büyümeye devam edecekti. Ve ertesi gün, evde kimse yokken, kader onları yeniden aynı odada karşılaştıracaktı.
Ertesi gün sabah erkenden köy sessizdi. Kuş sesleri bahçeyi doldururken Oleg odun taşımakla meşguldü. Karısı hala şehirdeydi, eve dönmeye niyeti de yok gibiydi. Evde yalnızca Oleg ve Anna Hanım kalmıştı. Sabahın serinliğinde göz göze geldiler. Birkaç saniyelik bakış bile ikisinin de kalbini karıştırıyordu. Öğlene doğru hava bulutlandı. Rüzgar pencereyi çarptığında Oleg, üst kattaki eski dolabın kapağının kırıldığını fark etti. Tamir etmek için yukarı çıktı. Anna Hanım da yanında belirdi. Tozlu odada eski sandıklar, giysiler vardı. Odanın havası ağır ama aynı zamanda gizemliydi. Dolabı tamir ederken Oleg'in elleri sert tahtalara vurdu, parmağı hafifçe kanadı. Anna Hanım telaşla yanına koştu. "Dur, göstereyim," dedi ve elini tuttu. Küçük yarayı kendi elleriyle sardı. O an dokunuşları ikisini de durdurdu. Göz göze kaldılar. Odanın sessizliği içinde kalpleri birbirine karıştı. Oleg yavaşça fısıldadı. "Siz yanımdayken her şeyin anlamı değişiyor." Anna Hanım'ın nefesi hızlandı. Gözlerini kaçırmak istedi ama kaçamadı. Dudakları titreyerek söyledi. "Oleg, yapma." Ama vücudu, sözlerinin tersine, onun yanında kalmak istiyordu. O an aralarındaki mesafe yok oldu. Yılların bastırdığı duygular, bir anlık cesaretle dışarı taştı. Dudakları birleşti. Önce kısa, sonra uzun, titrek ama gerçek bir öpücük. İkisi de geri çekildi, derin nefes aldı. Sessizlik çok ağırdı. Oleg ellerini saçlarına götürdü, şaşkındı. "Özür dilerim. Dayanamadım." Anna Hanım gözlerinden yaş süzülürken fısıldadı. "Özür dileme. Çünkü ben de istedim." O an ikisi de fark etti. Artık geri dönüş yoktu. Yasak olan bu bağ kalplerinde kök salmıştı. O günün akşamı soba başında oturdular. Hiç konuşmadılar. Sadece sessizliği paylaştılar. Dışarıda yağmur yağıyor, rüzgar uğulduyordu. İçeride ise onların ruhları birbirine sarılıyordu. Ama aynı zamanda korku da büyüyordu. Çünkü bir gün gerçek ortaya çıkabilirdi. Köydeki insanlar meraklıydı, dedikodu çabuk yayılırdı. Ve en önemlisi, Oleg'in karısı geri dönecekti.
Gece uzun sürdü. İkisi de uyuyamadı. Kalpleri aynı soruyu sormaktaydı. Bu aşk nereye kadar gidecek? Günler geçtikçe aralarındaki bağ daha da kuvvetlendi. Artık gizli bakışlar, kısa dokunuşlar yetmiyordu. Kalpleri birbirini arıyor, akılları sürekli yasak bir ateşle meşgul oluyordu. Köyde hayat normal görünüyordu. İnsanlar işlerine bakıyor, tarlalarla uğraşıyor, akşamları meydanda toplanıyordu. Ama Oleg ile Anna Hanım'ın içinde kopan fırtınayı kimse bilmiyordu. Bir sabah karısından bir mektup geldi. Şehirde işlerim uzayacak, birkaç hafta daha dönmem diyordu.
Oleg'in elleri titredi.
Bir yandan sevinç, bir yandan suçluluk hissetti. Sevinç, çünkü Anna Hanım'la daha çok zaman geçireceklerdi. Suçluluk, çünkü bu zamanın neye dönüşeceğini çok iyi biliyordu. Akşamüstü bahçede oturuyorlardı. Gökyüzü kızıl bir renge bürünmüştü. Oleg fısıldadı. Artık saklanmak istemiyorum.
Kalbim size 8.
Anna Hanım gözlerini yere indirdi. Dudakları titredi. Biliyorum. Ben de kendime engel olamıyorum. Ama bu doğru mu Oleg? Oleg onun ellerini tuttu. Ellerindeki sıcaklık, yılların yalnızlığını unutturuyordu. O gece ilk kez duvarlar tanık oldu. Yalnızlığın, özlemin ve yıllarca saklanan duyguların patlamasına. Sessizlik arasında sadece kalplerinin sesi vardı. İkisi de hem mutluluk hem de korku yaşıyordu. Sabah olduğunda Anna Hanım pencereden dışarı baktı. Güneş ışığı yüzüne vuruyordu. İçinde bir genç kız gibi heyecan vardı ama aynı zamanda ağır bir endişe. Ya biri öğrenirse? Ya köyde konuşulursa? Ya kızım dönerse? Oleg onun yanına yaklaştı, arkasından sarıldı ve kulağına fısıldadı. Korkma. Senin yanındayken hiçbir şeyden korkmuyorum. Ama ikisi de biliyordu. Bu sırrı sonsuza kadar saklamak kolay olmayacaktı. Aradan birkaç gün geçti. Bir akşam köy meydanında komşular arasında fısıltılar duyuldu. Oleg'i çok sık kaynanasıyla görüyorum. Karısı yokken fazla yakın gibiler. Bu sözler, ateşe düşen ilk kıvılcım gibiydi. Anna Hanım eve döndüğünde yüzü bembeyazdı. Oleg'e baktı ve kısık sesle dedi. Bizi konuşmaya başladılar. Oleg onun ellerini tuttu.
Susunlar.
Kimse ne yaşadığımızı bilmez. Ama köyde dedikodunun önünü almak imkansızdı. Ve asıl fırtına henüz başlamamıştı. Çünkü çok yakında karısı dönmeye hazırlanıyordu.
Dedikodular köyün sokaklarına, çeşme başına, pazara kadar yayıldı. Herkes fısıldıyordu. Oleg kaynanasıyla çok yakın. Karısı dönünce ne olacak? Bu sözler Oleg'in kulağına kadar geldi. Bir yandan öfkeleniyor, bir yandan da korkuyordu. Anna Hanım ise geceleri uyuyamaz olmuştu. İçinde büyük bir çatışma vardı. Hem kalbi Oleg'e bağlıydı, hem de kızına ihanet etmenin ağırlığı altında eziliyordu. Bir akşam, yağmurdan sonra toprak kokusu etrafa yayılmıştı. Oleg bahçede çalışırken, Anna Hanım yanına geldi. Uzun süre sessizce durdu, sonra kısık bir sesle konuştu. Oleg, belki de bunu bitirmeliyiz. Daha ileri gidersek geri dönemeyiz. Oleg ellerindeki çamuru silip ona döndü. Gözleri dolmuştu. Bunu bitirmem imkansız. Çünkü seni seviyorum. İlk kez gerçekten seviyorum. Anna Hanım'ın kalbi hızla çarptı. Gözlerinden yaşlar süzüldü ama dudaklarından farklı bir söz çıktı. Ben de seni seviyorum. Bu sözler ikisinin arasında daha güçlü bir bağ kurdu. Ama aynı anda korkuyu da daha büyük hale getirdi. Çünkü artık her şey açıkça dile gelmişti. O geceden sonra birbirlerinden ayrılamaz oldular. Sabahları beraber kahvaltı ediyor, akşamları bahçede oturuyor, geceleri uzun sohbetlere dalıyorlardı. Artık gizli saklı değil, neredeyse evli bir çift gibiydiler. Ama köydeki bakışlar ağırlaşmıştı. İnsanlar, bunlar fazla yakın diyerek göz ucuyla onları izliyordu. Bir gün köye mektup ulaştı. Oleg'in karısı yakında döneceğini yazıyordu. Bu haber ikisinin de yüreğine hançer gibi saplandı. Göz göze geldiler, kelimeler boğazlarına düğümlendi. Oleg kararlı bir sesle dedi. Ne olursa olsun ben seni bırakmayacağım. Ama Anna Hanım'ın yüzü solgundu. Kendi kendine fısıldadı. Kızım dönünce her şey değişecek. Artık hem aşk hem de korku doruk noktasına ulaşmıştı. Onların kalplerini birleştiren yasak bağ, şimdi en büyük sınavın eşiğindeydi. Ve yaklaşan gün, kaderlerini belirleyecek olan gündü. Karısının dönüş günü yaklaştığında, evin içinde ağır bir sessizlik vardı. Oleg geceleri dışarı çıkıp uzun süre gökyüzüne bakıyor, Anna Hanım ise pencereden onun silüetini izliyordu. Kalpleri birbirine bağlıydı ama kader onlara acımasızca yaklaşıyordu.
Bir sabah köy yolunda toz kalktı. At arabasıyla kızı döndü. Anna Hanım'ın yüzü bembeyaz kesildi. Oleg, kalbinin derinlerinde büyük bir çelişki yaşadı. Karısını görünce sevinmesi gerekirdi ama içinde yalnızca boşluk hissetti. Çünkü artık başka birini seviyordu, onun annesini. Köyde dedikodular çoktan kızının kulağına gitmişti. Döndüğü gün komşular fısıldadı. Sen yokken, kocan kaynananın yanında çoktu. Bu sözler genç kadının kalbine şüphe ekti. Akşam olduğunda evde hava gergindi. Masada üçü sessizce oturdu. Kaşıkların tıkırtısından başka ses yoktu. Karısı birden Oleg'e baktı. Söyle, doğru mu bu? İnsanlar boşuna konuşmaz. Oleg suskun kaldı. Anna Hanım'ın elleri titredi. O an gerçeği gizlemek imkansızdı. Sessizlik her şeyden daha ağırdı. Sonunda Anna Hanım gözyaşlarıyla fısıldadı. Kızım, ne dersen de ama kalbimi susturamadım.
Oleg'i sevdim.
Bu sözler masanın üstüne bomba gibi düştü. Kızı çığlık attı, gözyaşlarına boğuldu. Oleg onun önünde diz çöktü.
Affet beni.
Ama kalbim artık başka birine ait. Genç kadın koşarak evi terk etti. O gece köyde fırtına koptu. Herkes konuştu, herkes tartıştı. Böyle şey olur mu? Damadın kaynana ile aşkı. Fakat zaman geçti. Acılar hafifledi, dedikodular un ufak oldu. Karısı, kırık kalbiyle yeniden şehre döndü. Oleg ve Anna Hanım köyde kaldı. İnsanlar önce onları yadırgadı ama yıllar içinde birlikte yaşlandıklarını, birbirine nasıl bağlı olduklarını gördüler. Onların aşkı yasaktı, ayıplandı, yerildi. Ama yine de sürdü. Çünkü gerçek sevgiyi hiçbir engel durduramazdı. Ve köyde yıllar sonra hala anlatılan bir hikaye kaldı. Ziyad ile kaynananın, imkansız görünen ama kalpleri birleştiren büyük aşkı.